Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Havuza geldik.
Nereye? Havuza geldik. Hadi gidelim bakalım havuza. Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Buyurun.
Bıraktık, sen de bırakabilirsin. Haydi bakalım gidiyoruz. Heyecanlı mısın? Çok güzel bir yerdeyiz arkadaşlar. Kırklareli Kaynarca Teora. Buradan oğlum dümdüz. Nasıl bir yer Yusuf? Kaç puan verdin? 100. 100 <laughs> puan.
Anne soğuk gibi görünüyor.
Bence de Yusuf soğuk gibi gözüküyor.
Çok soğuk kaldı.
Ne oldu?
Merdivenler burada oldu.
Buradan ineceğiz. Buradan ineceğiz. Atla bakalım. Güneşe arkamızı verelim. Öyle bir tarafta oturalım.
Anne.
Oo, git ayağını sok bakalım nasıl.
Anne.
Gel. Gel bakalım ayağını sok bakalım nasıl.
Hayır.
Gel gel korkma.
Hayır.
Oo, çok güzel.
Anne
Bak ben soktum.
Hayır. Sıkar. Hayır.
Bak böyle bir fotoğraf çekeyim seni havuzda. Bana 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 dön. Süper.
Anne dedi.
Derin tabii anneciğim bize göre. Ama sen şimdi baban yeleğini şişirecek. Gel bak orayı açtı baban.
Ya.
Şöyle çevreyi de gösterelim biraz.
Anne elimi sokar. Sokayım.
Sok anneciğim korkma.
Ya.
Gel bakalım.
Hazır mısın oğlum?
Ya.
Hadi bakalım. Baban bir girsin seni de alacak.
Oo. Dur oğlum. Refik amcan çok güzel yapmış her şeyi. <laughs> Dur girme soğuk.
Bak soğuk değil Yusuf alışık.
<laughs> Dur sen.
Senden önce giriyor.
Dur bir dakika bekle. Bekle. Oo.
Ayaklarını yere bas da çocuğu al.
Dur. <laughs> Buradan aşağısı gitti soğuk.
<laughs> Atla bir kere baban görsün anneciğim. Yeleğin var zaten.
Ya anne.
<laughs> Hadi. Hadi babanın yanına git. Çekeyim sizi.
Sonu bulmuş.
Yusuf'dan bir fotoğraf çekeyim baştan.
Gel.
Evet süper.
Gel.
Annem babanı kucağına. Atla, atla tutarsın onu.
Hoppa.
Ama su sıcak. Isınmış. Bir bakın, poz verin.
Bir bak, bir bak.
Ya su sıcak da şimdi ıslak ıslak dışarı çıktın mı, yukarı çıktın mı o zaman üşürsün.
Bir şey olmaz. Daha güzel.
Şey kremlenmedik.
Ben annesini kremlesin hadi.
Çok soğuk.
Nereye gidiyor anneciğim? Atla. Ağzını kapat atla. Gel babası yanına. Ağzını kapatıp atlayacaksın. Baban yaklaşıyor sana doğru.
<laughs> Gelemiyorum ki.
Atla şimdi, atla baban.
Atla.
Ağzını kapat öyle atla.
Ağzını kapa, atla. Ağzını kapa.
Gel ben seni tutacağım.
Ağzını kapa.
Kapat ağzını.
Atla. Ağzını kapa, atla. Atla ağzını kapa. Atla.
Yum ağzını.
Hadi.
Dur anneannen çeksin ben seni atlayayım.
Yum ağzını hadi.
Atlayamıyor.
Böyle tut direkt hiç oynatma.
Tamam. Tamam.
Hadi.
Anne atlıyor.
Korkma ben seni tutacağım.
Ağzını kapa sadece. Ağzını kapa.
Ağzını kapat nefes alma. 2, 3. Koş. Hadi bekliyorum koş. Ama üşürsün gel. Gel. Hoppa. Bak bu seni tutacak. Bak çok güzel bak. Bak tutuyorum şu anda kendimi tutuyorum. Çekiyor musun anne?
Ehe.
<laughs> Bak korkma. Bak kendin yüzüyorsun. Korkma heyecan yapma. <laughs> Korkmayın. Anneannene bay bay yap.
Bye bye.
Hop. <laughs>
Ya ne yapıyorsun?
Kapat ağzını korkma. Bak o seni kaldırıyor. Bak gel bana doğru çırpın. Çırpın. Gördün mü? O seni batırmaz. Bu can yeleği. Ağzını kapatırsan hiçbir şey olmaz. Hadi beraber gidelim babaya doğru.
Oh.
<laughs> Gördün mü? Hadi bay bay yap anneanne.
Bay bay.